Nefesinle omuzlarını taşı, el bileklerin üzerine doğru plank. Nefesini olduğu haliyle bırakabilir misin? Wow. Başlasın. Hoş geldin. Bugün seninle meditatif bir akış yapacağız. Dilersen benim gibi altına bir yükselti alarak kolay bir bağdaşa ya da dizlerin üzerine gelebilirsin. Hatta hiç rahat edemiyorsan bacaklarını öne doğru da uzatabilirsin. Belki bir bacağını büküp diğer bacağını böyle de bırakabilirsin ama bu bazen çok zor bir yer olabiliyor. Ya da bunda kalabilirsen, bunda kalırsan öbür bacağını da getirmeyi hatırla. Dediğim gibi en rahat ettiğin oturma pozuna doğru yerleş. Omurgan da al kıvrımında uzun olsun. Bir nefes akışıyla başlayacağız. Meditasyon yapacağız ve bedeni küçük küçük esneterek yine meditatif bir şekilde pratiğimizi yapacağız. Başlamadan önce şöyle omuzlarını önden geriye minik minik acelesiz yuvarla. Uygulama boyunca nefeslerin hep burundan aksın. Ve fark et, omuzların öne geldiğinde kürek kemiklerinin arası açılıyor. Geriye doğru gittiğinde göğsünün ön hattı açılıyor. Omuzlarını aşağıya doğru aldığında boynun yanları uzuyor. Evet. Hareketi tersine de çevir. Belki tersine yapmak şu anda bedenin için farklı hissettiriyor olabilir ama bu hisse de izin vermeyi araştır. Bazen hep bildiğimiz yoldan gitmek bizi otomatik pilota bağlayabilir. O yüzden arada bir zihni ve bedeni de şaşırtmak gerekir. Ve tekrar yerine doğru aldığında, bildiğin yola doğru geldiğinde omuzlarının rahatladığını fark et. Ve şimdi omuzlarını yukarıya doğru çek. Aşağıya doğru rahat bırak. Tekrar yukarıya doğru çek. Aşağıya doğru bırak. Omuz başların birbirinden uzaklaşsın. Bir kere daha çek yukarıya doğru. Aşağıya doğru bırak. Kürek kemiklerinin alt uçları birbirine doğru yaklaşsın. Çok güzel. Ve kollarını aç yanlardan gökyüzüne doğru uza. Ör ellerini çevir tavana ya da gökyüzüne doğru uza uza uza. Dirsekleri bük, ellerini enseye getir, başını yasla. Dilersen gözlerini kapat. Dirsek başların birbirinden uzaklaşsın. Nefes al ve nefes ver. Şimdi buradayken sağ elini koy yere. Sol kolunu uzat yana doğru. Tekrardan uza yukarıya. Bir kere daha ör ellerini çevir tavana doğru uza. Dirsekleri bük, eller enseye, başını yasla. Nefesin akışında kal. Ve şimdi sol elini koy yere. Sağ koldan uza gökyüzüne yana doğru. Gökyüzüne değil, sağ elden uza yana doğru. Tekrar nefes al, uza yukarı. Nefes verirken ellerini yerleştir bacaklarının üzerine. Ve nefes çalışması yapacağız. Ben sayıyor ve yönlendiriyor olacağım seni. Şimdi nefes pratiğimize devam edelim.
Dilersen gözlerin kapalı kalsın, dilersen ileride yerde sabit bir noktaya bakabilirsin ama gözlerini kapatmanı tavsiye ederim. Çünkü dışarıda çok fazla uyaran var ve eminim gün içerisinde bir sürü uyarana maruz kalıyorsun. Şu anda sadece kendi zamanındasın ve sadece pratik etmeyi araştır ve dene. Gözler kapansın ve nefeslerin burundan akmaya başlasın. Burnundan derin bir nefes al, ağzından ver ve nefeslerine gözlemci kal. Şu anda nefeslerin nasıl bir hızla akıyor? Şu anda günün başlangıcında mısın? Gün ortasında mısın? Yoksa gün sonunda mısın? Ve günün bu zaman diliminde nefesinin yumuşaklığı nasıl? Nefes alışın ve nefes verişin nasıl? Hiçbir şey itmeden, çekmeden nefesini olduğu haliyle bırakabilir misin? Belki şu anda hızlı akan bir nefesin var. Belki daha yavaş. Ve her nefes alışverişinde nefesinin ritmi, nefesinin yumuşaklığı ve nefesinin dokusu değişecek. Ve seninle kare nefes çalışması yapacağız. 5 sayılık olacak bu. Bir kareyi çizer gibi yine gözlerin kapalı kalabilir ya da açıkta kalabilir. Nefesi 5 sayıda alıp 5 sayı tutup 5 sayı verip yine 5 sayı tutmaya araştıracağız. Ama eğer tansiyon gibi bir probleminiz varsa nefes tutmalarınızı, yani nefesi verdikten sonra tutmanızı çok tavsiye etmiyorum. Eğer 5 sayılık nefes size fazla ya da az gelirse yine kendi ritminizde kalabilirsiniz. Hazırsan derin bir nefes al. Uzunca ver. Eğer esnemeler geldiyse bunlar çok doğal, bedenin rahatladığını ve gevşediğini gösterir. Peki. Hadi bakalım tekrar derin bir nefes dolsun bedene, uzunca boşalsın. Ve burnundan nefes al. 2, 3, 4, 5, tut. 2, 3, 4, 5. Ver. 2, 3, 4, 5, tut. 2, 3, 4, 5. Al. 2, 3, 4, 5, tut. 2, 3, 4, 5. Ver. 2, 3, 4, 5, tut. 2, 3, 4, 5. Al, 2, 3, 4, 5. Tut, 2, 3, 4, 5. Ver, 2, 3, 4, 5. Tut, 2, 3, 4, 5. Al, tut, ver, tut. Al, tut, ver, tut. Al, tut, ver, tut. Nefes al, 2, 3, 4, 5. Tut, 2, 3, 4, 5. Ver, 2, 3, 4, 5. Tut, 2, 3, 4, 5. Derin bir nefes al. Ağzından uzunca ver. Ve izin ver şimdi bu pratiğin etkisi bedenine, nefesine, zihnine doğru yerleşsin. Ve bu pratiği her deneyimlediğinde belki farklı bir açılım hissedeceksin, farklı bir rahatlama ya da belki sıkışıklık, bilmiyorum. Her gün değişiyoruz ruh halimize göre, geçtiğimiz yollara göre. Her biri değişkenlik gösterecek. Her neredeysen itip çekmeden, yapıp bozmadan sadece olduğu haliyle gözlemlemek mümkün mü? Ve derin bir nefes al, tekrardan uzunca ver. Ve gözlerin kapalıysa arala ve hoş geldin tekrar. Evet. Sanırım yumuşadık ve biraz gevşedik. Hadi biraz bedeni esnetelim. Altındaki yükseltiyi bir kenara doğru al. Dört ayağa doğru davet et kendini. Omuzların el bileklerinin üstünde, dizin kalça kemiği hizalı. Ve buradayken nefes al. Baş tepesi kuyruk sokumu yukarıya. Nefes ver. Baş tepesi kuyruk sokumu içeriye. Bir kere daha al nefesini, baş tepesi kuyruk sokumu yukarı. Ver nefesini, baş tepesi kuyruk sokumu içeri. Nötr omurgaya gel ve yavaşça dizlerini yerden kaldır. İt kalçanı geriye ve yukarıya. Aşağı bakandan plank pozuna doğru gel. Dizlerini yere indir. Ayaklarının üstünü uzat geriye. Kalçayı yere doğru indirirken göğsünü karşıya doğru aç. Nefes al. Nefes ver.
Kalçayı topuklara doğru gönder. Karnına doğru derin nefes al, uzunca ver. Bir nefes daha. Ve sanki ellerin arasında bir yumurta varmışçasına el parmak ucuna doğru yüksel. Bakışlarını ileriye doğru gönder. Ve buradayken ellerini biraz sağa doğru yürüt. Gövdenin sağ tarafı yaklaşırken sol tarafı birbirinden uzaklaşsın. Yavaşça eller ortaya. Öteki tarafa, sola doğru. Bedenin sol hattı birbirine doğru yaklaşırken sağ hat birbirinden uzaklaşıyor. Ve tekrar ortaya doğru al ellerini. Avuçlarını yere bassın. Tekrardan kobraya doğru aç kalbini. Nefes al ve nefes ver. Ve şimdi sol dizini bük. Sol ayağını düşür yana doğru. Hop, bir oturuşa geleceksin. Belki matının dışına doğru geleceksin. Hemen kendini matının üzerine doğru davet et. Sağ dizin bükülü. Sağ ayağını hemen şöyle getir sol dizin yanına ya da kalçanın yanına. Sol ayağın canlı. Şöyle şimdi sağ kolunla kucak ver bacağına. Nefes alırken sol kolu kaldır ve sol eli kalçanın gerisine doğru al. Bakışlarını gönder geriye. Ve tekrardan öne gel. Hop dön. Kobra. Ve şimdi sağ dizini bük. Hop düştün yine bu tarafa doğru. Sağ ayağını sol ayağının dışına doğru davet et. Ayakların canlı. Dizin ayak tabanı ister dizin yanına ister kalçanın yanına doğru gelsin. Omurgan uzun. Sağ kolunu kaldır yukarıya, sağ eli sağ kalçanın gerisine, sol elle de bacağına kucak verebilirsin. Dirseğini büküp dizin dışına çevirebilirsin. Bakışlar geriye. Ve tekrardan gel öne. Ellerini getir matının önüne. Tekrar göğsünü aç. Kalçayı topuklara doğru gönder. Oradan bir oturuşa doğru gel. Ve matında sırt üstü uzan. Başın boynun rahat olsun. Ayak tabanların zeminde. Sağ dizini çek kendine. Sağ dizini kendine doğru çekerken sağ bacağını şimdi yukarıya doğru uzat. Ayak tavanı göstersin. Elini de dizinin altında ör. Nefes al. Nefes ver. Yavaşça sağ dizini bük, yere indir. Sol taraf için sol dizini çek kendine. Sol bacağını uzat yukarıya. Flex olsun. Topuğundan tavana doğru uza.
Yavaşça dizini bük. Yere doğru gelsin. Dizlerini çek kendine şöyle. Sarıl dizlerine. Başını kaldır, dizlerine doğru yaklaştır. Ve öne geriye hareket ederek hemen kendini kolay bir bağdaşa doğru davet et. Omuzların rahat. Nefes al, kucakla gökyüzünü. Nefes verirken sola doğru çevril, bakışlarını sol omuzundan geride. Al nefesini, uza yukarı. Nefes ver, sağa doğru çevril. Nefes al, uza yukarı. Nefes verirken kollar gövde yanına gelsin. Tekrar al nefesini, uza yukarıya. Avuçlarını birleştir, getir kalbin önüne ve namaste, şifa olsun. Bu akışı günün dilediğin saatinde, dilediğin zaman yapabilirsin. 3 gün, 5 gün, 7 gün ya da 21 gün deneyimleyip bedeninde, zihninde ve nefesinde hangi değişimler olacak bunları benimle birlikte yorumlarda paylaşırsan çok mutlu olurum ve kanalıma abone olmayı da hatırlayın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Namaste.
Come with me. Come with me.